Beni dinle beni. Bak. Böyle küfür edemezsin benim yanımda.
Abicim bak.
Ya bir susun.
Tamam.
Bak senin gibi 50 tane hoca yedi.
Adam vurdu kaçtı, zor yakaladım.
Tamam. Aldık bir şansı aldık. Sıkıntı yok.
Bak zor yakaladım. Vurdu, iki kere vurdu.
Tamam. Ya kamerası var, her şeyi var zaten.
Tamam, iki kere vurdu.
Tamam.
Normal sağda duruyorum, önümde yaya var.
Tamam. Tamam.
Bu tarafa. Hayır, inse şerefsiz dese ki. Ya dese ki.
Bak küfür etme gül. Küfür etme lan.
Dese ki tamam dese.
Küfür etme memurun yanına.
Ben küfür etmiyorum.
Şerefsiz diyorsun şu. İşlem yapacağım sana.
Şerefsiz işte. Yap bana işlem ya.
Göreceğiz.
Yap hadi.
Küfür etme memurun yanında.
Ben şerefsiz diyorum, kaçtı diyorum.
Küfür edemezsin.
Ben küfür etmiyorum.
Devlet memurunun yerinde küfür edersen işlem yapılır.
Şerefsizlik yaptığı şeydir.
Küfür etmeyeceksiniz. Herkes ayrılsın buradan. Herkes ayrılsın. Mehmet ayrıl. Onlara söyle, vatandaşa söyle ayrılsınlar.
Ya ben orada küfür etmedim sana. Sen var ya. Sen var ya. Tipinden belli karaktersizliğin. Vurup kaçtı ya. Vurup kaçtı ya.
Ya tamam bir bağırma, tamam anladık ya.
Hayır, normal araba da değil ya. Büyükşehir Belediyesi'nin arabası.
Ya tamam da sen niye bağırıyorsun ki?
Büyükşehir'in arabası.
Olabilir.
Bana yayanın önünde durdum. Yayanın önünde durdum. Adam geldi vurdu. Kornaya bastım, durdu. Sonra tekrar vurup kaçtı. Ta 1 kilometredir peşindeyim. Büyükşehir Belediyesi'nin arabası. 1 kilometredir kornaya basıyorum.
Kardeşim sen bir önce maskeni tak, bağırma.
Bütün yoldaki kameralara bakın. Kendi kamerası da var.
Bak kardeşim, sen de yeter.
Abi bak, 1 kilometre kovaladım bunu adamı.
Bağırma. Bağırma. Bağırma.
Tabii canım, dur ya, çekil. Bilmem olduğunu biliyorum.
Tamam.
Ben bu şerefsizin sinirliyim sadece.
Kimliğinizi verin size. Tamam gelecek işlemimizi yapacağız. Tamam sağ ol.
Duydunuz.
Defalarca uyarmayalım ya.
Ne oldu abi? Ne oldu burada?
Şimdi ben yolda normal yaya durdu. Yaya geçişinde yaya durdu önümde. Bu otobüs de Büyükşehir Belediyesi'nin bu otobüsü de geldi arabama vurdu.
Evet.
Ben de kornaya bastım. Dedim ki tamam, durdu ondan sonra. Ben de ondan sonra arabadan indim. Kapıyı açtım, baktım kaçıyor. Bir daha vurdu o zaman da. Bir kilometre geriden beri kornaya basıyorum. Bütün araçlara durdurun diyorum o aracı. Durduramadılar koskoca otobüs. En son ben bu arada geldim, önüne kırınca durdum. Malda mülkte değilim. Büyükşehir Belediyesi'nin memuru araca vurup kaçmasındayım ben. Durum bu. Tam anlamıyla bu. Yani bu adama da gerekli şeyleri artık hem büyükşehir hem memur herkes sorsun bu arabaya. Teşekkür ediyorum.
Ya zaten şikayetçi olursunuz beyefendi ama bak bir sesinizi kısar mısınız?
Abi bak benim şuram.
Zoruna bırakmayın.
Bir yol açalım, diğer arabalar geçelim.
Tamam, herkese bak işlem yapmak zorunda bırakmayalım. Geçin. Açacağız yolu da herkes dağılsın bak.